Merhaba arkadaşlar. Bugün yumurtalı patates yapacağım. Önce malzemelerimiz: iki orta boy patates küp küp doğradım. Bir küçük yeşil kapya biber, bir küçük kırmızı kapya biber malzemelerimiz. üç yumurta, üzerine kaşar, sucuk, kekik, karabiber, bir de tuz. Kekik çok yakışıyor, tavsiye ederim. Bir küçük çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tereyağı. Dilerseniz ocağımızın altını yakalım. Patateslerimiz pişmeye başladı. Biraz da biberle pişsin. Biberler de pişti. Biraz da sucukla çevireyim. Baharatlarını da. Siz istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Yumurtayı ilave ettim. Çay demlenene kadar harika bir kahvaltılık. Bu aşamada kapağını kapatalım. Yumurtalar pişsin biraz. Yumurtalı patatesimiz hazır. Harika bir lezzet oldu. Afiyet olsun.